Sevgili seyirciler, makyaj programımızda yine sevgili Ezgi Çetin ve ben Çağla Aslan karşınızdayız. Bu hafta Sevgililer Günü'ne özel çok hoş bir makyaj yaptık. Ezgi'nin yüzümde uyguladığı bu güzel makyajı nasıl yaptığımızı sizlerle birazdan paylaşacağız.
Bugün kullanacağımız palet The Balm'ın Balm Joy paleti. Bunun içerisinde hem allık hem aydınlatıcı ve far setinden oluşan bir palet. Çok kullanışlı bir palet. Bugün klasik bir kahverengi farla gene göz kapağını belirginleştirerek başlıyorum makyaja. Gene bu seninle geçen yaptığımız makyaj gibi göz kapaklarını birazcık belirginleştireceğim. Zaten bu makyajda biliyorsun vurucu olan dudakların olacak. Gözlerini o yüzden çok fazla ön plana çekmememiz gerekiyor. Gene aynı palette içinde birazcık daha bordoluk bulunan, hani birazcık daha böyle kırmızı rujuna uyum sağlayacağını düşündüğüm bir farı alıyorum. Bu sefer sadece gözünün dış köşelerine uyguluyorum. Burada sanki böyle kirpik dibine eyeliner sürüyormuşsun gibi ve yukarı doğru bir üçgen yapıyormuşsun gibi sadece dışına uyguluyorum. Bugün kullanacağımız eyeliner da böyle aslında çok kolay kullanılabilir bir kalem eyeliner. Deborah'ın kalem eyelinerını kullanacağım. Şimdi normal bir eyeliner çeker gibi önce göz diplerine uyguluyorum. Buradan gene kirpik dibinden yukarıya doğru göz hattını takip ederek birazcık kuyruk yapacağım sana. Şimdi rimele geçiyorum. Aşağıya bak birazcık daha. Gene rimel biliyorsun makyajın olmazsa olmazlarından. Yoğun kapatıcı bir fondöten uygulayacağım yüzüne. Cildinin pürüzsüz olması gerekiyor. Ve bunu gene süngerimizle tampon hareketlerle cildine yediriyorum. Şimdi senin cilt tonuna tam etkisi olduğunu düşündüğüm bir kapatıcı uygulayacağım. Bunu da gene fırça yardımıyla göz altlarına dağıtıyorum.
Müthiş. Bu herhalde biraz daha koyu bir ton.
Aslında koyu değil. Önceki makyajımızda da anlatmıştım. Tam cilt tonundan hatta bir tık daha kapatıcı kullanman gerekiyor. Böylelikle tamamen gözaltı morluklarını kapatmış oluyorsun. Birazcık yukarı bak. Daha sonra aydınlatmak istersen aslında üstüne bir daha açık bir aydınlatıcıdan ve kapatıcıdan faydalanabilirsin. Şimdi hemen göz altlarını da pudrayla sabitliyorum. Yukarı bak. Bu da ne demek? Kapatıcının üstüne pudra uyguladığında hem böylelikle gözaltı çizgilerine dolmuyor hem de kalıcılığı daha da fazlalaşmış oluyor. Dudağa geçmeden önce bir bronzlaştırıcı allıkla yanaklarını belirginleştiriyorum. Burada çünkü çok fazla allık kullanmak istemiyorum. Zaten hem dudağında hem göz kapağında renk oluyor. O yüzden bir de yanaklarda iyice bir pembelik ya da kırmızılıkla patlatmak istemiyorum. Hem böylelikle elmacık kemiklerini birazcık belirginleştirmiş oluyoruz. Kendi kaş kaleminle gene senin kaşlarını dolduruyorum bir miktar.
Şimdi rujunu normal süreceğim ama kenarlarını da böyle ince uçlu, aslında kısa eyeliner fırçası dediğimiz bir fırçayla dudak kenarlarını çerçeveleyeceğim. Dediğim gibi hani çok keskin ve düzgün olması gerekiyor. Şimdi kabaca uyguladım. Fırçayla da rujudan alıp kenarlarına geçeceğim. Kapatabilirsin ağzını. Şimdi makyajımız bitti. Sen de bir bak istersen kendine.
Tamam. Hemen bakıyorum. Oo, çok iddialı bir makyaj olmuş Sevgililer Günü için. Muhtemelen hanımlar bunu tercih edecek gibi görünüyor.
Birazcık iddialı ama aslında çok da yoğun olan bir makyaj değil. Dediğim gibi hani hem dudaklar ön planda, gözler de bir tık daha böyle sanki ön planda gibi. Yani tamamen bütün, pürüzsüz bir cilt.
Evet. Belli etmeden göstermişsin galiba. Ortaya çıkartmışsın.
Aynen, birazcık hafifçe diyelim biz ona aslında. Bizim makyajımız bu şekildeydi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Tekrar makyaj programımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.